Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'dan yeni paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Afra Saraçoğlu 4 Ekim'de Paris yolcusu. Ünlü marka olan Balenciaga'nın Türk davetlisi olarak özel olarak Paris'te katılacak moda haftasına. İşte sizler için bu haberler ve yenilikler anında paylaşılacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın.